Mengi Yay Tersanesi, bünyesinde üretilen Virtus serisinin 39 modeli motor yat Reverie'yi sahiplerine teslim etti. 39.43 metrelik boyuyla seride yerini alan model, 44 ve 47 metre boyundaki modellere oranla daha kısa gövdesine rağmen sunduğu geniş ve ferah yaşam alanıyla göze çarpıyor. Maksimum 15 knot hızıyla 12.2 knot seyir hızına ulaşabilen ve 2200 Nm menzille kesintisiz seferler yapan Reverie gücünü ikiz Caterpillar motorlarından alıyor. Sahip olduğu yüksek voltajlı elektrik sistemiyle Reverie uzun süre sessiz modda çalışabiliyor. İç ve dış tasarımı İtalyan VYD Studio, mühendislik hesaplamaları Jinton Naval Architect tarafından yapılan tekne, İstanbul'da gerçekleştirdiği başarılı tecrübe seyirlerinin ardından Mengi Yay Yatçılık tarafından sahiplerine teslim edildi. 1964 yılından beri çalışmalarını sürdüren köklü ve tecrübeli Türk şirketi Mengi Yay Yatçılık, yurt içi ve yurt dışındaki müşterilerine hizmetlerini sunmaya devam ediyor.